Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Cümleden hoş geldiniz. Burada bir kardeşimizin sorusu var da ondan başlayalım inşallah. Efendim, başımıza insanlardan dolayı gelen sıkıntıların muhatabımızın nefsimizden mi yoksa Allah'ın bizi imtihanından mı olduğunu nasıl ayırt edebiliriz demiş kardeşimiz. <clears throat> Allahu Teala ayeti kerimede buyuruyor ki Allah'tan size bir iyilik ulaştığı zaman o bilin ki Rabbinizdendir. Başınıza da bir musibet geldiği zaman o da nefsinizdendir. Şimdi bu musibetler de <clears throat> iki türlü. Allahu Teala'nın bir bizim gibi hani sıradan günahkar kullara yaptığı hataların bedeli olarak bir verdiği musibetler var. Bir de sevdiği dostlarına onların derecesini yükseltmek için verdiği musibetler var. İlla her musibet bir hatamızdan, günahımızdan dolayı değildir. Efendimizin hayatına baktığımız zaman Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki bak, o 124 bin peygamberi kastederek şu benim başıma gelenler hiçbir kardeşimin başına gelmedi diyor. O kadar musibetler, sıkıntılar yaşadı. Şimdi eğer onu bir günaha izafe edersek Allah Resulü günahtan beriydi. Hangi günahından dolayı Allah öyle musibetler versin başına? İşte diyor ki öyle dereceler vardır ki hiçbir ibadetine oraya ulaşılmaz. Ancak Allah'ın bize verdiği bir musibete gösterdiğimiz sabır karşısında Allah o dereceleri bize lütfeder diyor. Tüm Allah dostlarının hayatına baktığımız zaman bak bu sıkıntılar hep var. En yakın tarihimizden hani sık sık söylüyoruz da bak Bediüzzaman Hazretleri 18 yıl bilfiil hapiste yattı. Bir gün mahkumiyet kararı yok. Tutukluluk süresi öyle 6 ay, 4 ay, 6 ay, 4 ay uzay uzaya 18 yıl. Bugün adam öldüren birine 18 yıl verilmiyor. Düşünebiliyor musun? Şimdi onun günahı neydi?
Allah sevdiği kulları katında yüksek derecelere lütfetmek için öyle musibetlerle imtihan ediyor yani. Bak sahabeden biri geldi Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah ben seni çok seviyorum. Fakirliğe hazır ol dedi. Düşün Efendimiz eğer beni seviyorsan. Ya Resulallah Allah'ı da çok seviyorum dedi. O zaman da musibetlere hazır ol dedi. Bak sen. Ya. Efendimizin hayatına bak. Hem fakirlik var hem musibet var. 3 gün ağzına bir lokma koymadı da mübarek karnına taş bağladı. Midesinin açlık rahatsızlığından. 3 gün. 2 gün sahabeden biri yiyecek bulamamıştı da mübarek bak Efendimiz'e şikayete geldi. Ya Resulallah 2 gündür karnıma taş bağladım. Bir lokma yiyecek bulamadım. Efendimiz mübarek cübbesini kaldırdı. Ben de 3 gündür dedi bir şey yemedim. O sahabeden daha büyük taşı da o bağlamış. İşe bak. Mübarek nasıl ağladı o sahabe. Bak hemen orada Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah Allah'ın selamı var. Eğer Habibim isterse Bedir'i altından, Uhud'u da gümüşten yaratayım. O nereye giderse dağlar da ardı sıra yürüsün. İstediği gibi tasadduk etsin, harcasın. Ben Rabbimin rızasını isterim dedi. Eğer altından gümüşünden bu işler olsaydı bak herkesten önce o isteyecek. Bugün para için, miras için babasını öldüren evlat, oğlunu öldürmeye katil tutan babalar var yani. Dünya hırsı nasıl görüyor musun? Gönlümüzü bürüdüğü zaman neticeye baksın. Ya. İnsanın şerefi kulluktadır. Allah bizi kul olarak yarattı. Ben diyor kulumu kendim için yarattım. Biz şerefi nerelerde arıyoruz? Uğruna yaratıldığımız sultanı bırakıp bizim için yaratılanlara yöneliyoruz. Kainatta her şeyde diyor kulum için yarattım Allahu Teala. Haşa sümme biz Rabbimize sırtımızı dönüyoruz, dünyaya meylediyoruz. Ha o dünya bizim yüzümüze gülüyor mu?
Bak Allah Resulü buyurdu ki Allahu Teala dünyaya emretti ki diyor, kim Allah ve Resulüne sırtını döner de sana yönelirse ona yar olma. Kim de sana sırtını döner de Allah ve Resulüne yönelirse onun da peşini bırakma. Elhamdülillah bak Rabbimin yolundaki insanlar dünyada da cenneti yaşıyor inşallah.
Elhamdülillah.
Zaten şu onun yolundaki inşallah gayretlerimizin bedeli Rabbim cennet ve cemaliyle şereflendirsin cümlemizi. Dünyada da Rabbimize kavuşturmadan yine cenneti yaşıyor. Neden? Allah'a yönelen bir kul onun rızasının peşine düştüğü zaman yaşadığı her şey ona kolay gelir. Hiçbir şey musibet gelmez. Hani zaman zaman diyoruz ya, bizi üzen bir şey olmaz. Neden? İnsan sevdiği, kendine ait bir şeyi elinden çıkarsa üzülür değil mi? O zaman bizim olan ne var ki? Bizim diyeceğimiz bir şey var mı? Malın, evladın, hanımın. Canına bile sahip çıkamam. Azrail bağrına bastığı zaman 5 dakika müsaade alabiliyor mu? Demek ki o da senin değil. Sen de Rabbinsin. Şimdi onun şuurunda olsak, gerçek mülkün sahibini tanıdığın zaman <clears throat> köleye göre ne var? Her şey beyin tasarrufunda. O zaman neye üzülüyorsun? Bak gerçek Allah dostlar İmam-ı Azam Hazretlerinin hani bir gemi olayını anlatmıştım da nasıl bak gönlünü Rabbine teslim etmiş. O çok zengindi mübarek de elhamdülillah onun nefsini etkilemiyordu gerçi o mallar da. Bir gemisi ticarete gitmişti de böyle talebelerine ders verirken kahyası geldi diyor, kulağına bir şeyler fısıldadı. O biraz böyle durdu diyor, elhamdülillah dedi diyor, dersine devam etti. İşe baksan. Bir saat sonra aynı kahya geldi, yine kulağına bir şeyler dedi diyor. Yine böyle biraz duraksadı diyor, elhamdülillah dedi, yine dersine devam etti diyor. Talebeler taaccüp etti. Ders bitince hocam kahya geldi kulağınıza bir şey söyledi birincide, elhamdülillah dediniz, hiç vaziyetinizi bozmadınız. Bir saat sonra yine bir şey söyledi, yine aynı tavrınızı gösterdiniz. Bunun hikmeti nedir?
Bak mübarek diyor ki birincide kahya geldi. Efendim bizim ticarete giden gemimiz batmış, içinde tüm mallarla. Çok zararımız var. Bak onu bir toprak hükmünde görüyor. Ben dedim ki diyor dünya malı. Biraz düşündüm. Malımdan bir avuç toprak eksildi. Bak bak. Rabbime şükrettim diyor. Kalbime bir şey gelmedi. Bir saat sonra aynı kahya geldi diyor. Efendim gelen haber yanlışmış. O batan gemi bizim değilmiş. Bizim gemi çok büyük bir ticaretine dönmüş, sahile yanaşmış. Bu sefer de yine gönlümü yokladım diyor. Bir avuç toprak malımızdan arttı dedim diyor. Kalbime yine bir şey gelmedi. Rabbime şükrettim bak bak. Görüyor musun? Elhamdülillah. Onlar nasıl Allah'a kendini teslim etmiş. Allah Resulü'nün bir hadisine şuna bak, canlı canlı nasıl diyor talebelerin önünde tatbik etti. Böyle talebelerine ders verirken bir ahrebin İmam-ı Azam Hazretlerine yaklaştığını gördüler diyor. Bak Allah Resulü bir hadisinde buyuruyor ki alimlerin kanı zehirlidir. Bak bak. Neden? Onlar normal insan gibi değil, zehirlidir derken bak sırf bu hadisini tatbik için akrebe hiç dokunmuyor mübarek. Akrep diyor İmam-ı Azam Hazretlerini soktu. Fazla uzaklaşamadan hemen orada öldü diyor bak. Akrep zehirlendi. İşe bak sen. Ya. Alimin kanını görüyor musun? İşte Allah Resulü'nün yıllar önce ismiyle geleceğini haber verdiği bak o sultanın, şimdi zaman zaman hani sorular geliyor ya hocam tarikat işte lazım mı? Bir mürşide bağlanmamız gerekir mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ümmetimden Numan isminde öyle bir zat gelecek ki o ümmetime ışık olacak bak. İmam-ı Azam'ın ismi Numan bin Sabit'tir. İsmiyle haber veriyor. Asırlar önce. Ya. O sultan bak ömrünün son 2 yılında Cafer-i Sadık Hazretlerine bağlandı diyor. Tarikata girdi. O sultana intisap etti. O ilmiyle müçtehitken bak 2 sene sonra vefat etti diyor. Vefat ederken dedi ki bak ömrümün son 2 yılı olmasaydı Numan helak olmuştu. Ya o mürşide, o sultana bağlanmasaydım diyor. Bak o ilmiyle ben helak olduydum. Allah muhafaza. Görüyor musun nasıl elzemmiş? Biz tabi İmam-ı Azam'dan da çok bilgimiz var ya, bize lüzum etmez de işte bak onlara nasıl lüzum ediyor. Ya. Bir Allah dostunun elini öpmek nasıl nefsimize zor geliyor.
Hazreti Musa bile Tevrat'ın sahibi bir sultan, nasıl Allah ilim sahibi bir zata git de ondan hikmet ilmini öğren dediği zaman ben Allah'ın kelimiyim, Tevrat'ın sahibiyim, kime teslim olacağım demedi bak. Hazreti Hızır'a kavuştuğu zaman <coughs> bak sarf ettiği söze bak, ayetinen sabit. Efendim müsaade edersen size tabi olabilir miyim? Bak bak. Görüyor musun? Beni diyor talebeliğe kabul eder misin? Biz nasıl bir sultana teslim olmak nasıl gücümüze gidiyor? Hazreti Musa'dan daha büyük ya derecemiz. Allah muhafaza. Görüyor musun? Farzdır diyor, farz. Neden? Allah bak yeryüzünde halifem diyor. Adem Aleyhisselam'ı yaratmazdan önce meleklerine ne dedi? Ben yeryüzünde kendime bir halife yaratacağım. Halife kimdir? Aslının temsilcisidir. Bak o sultan kim idi? Hep o peygamberler, en son Efendimiz. Her şey onun nurundan, onun yüzü suyu hürmetine yaratıldı. Onun vefatında şimdi mesela bir Allah dostu Rabbine kavuşuyor. Onun ardındaki kardeşlerimiz biz şeyhimizin peşini bırakmayız. İşte başka şeyhe bağlanırsak ona ihanet olur. Allah Allah, cahilliği görüyor musun? Yaşayan bir mürşidin elinden tutacaksın diyor. Allah Resulü'nün mübarek vücudu daha hane saadetlerindeyken Rabbine kavuştuğu zaman Ebu Bekir'i onun yerine halife seçip elinden tutup biat eden Müslümanlar Resulullah'a ihanet mi etti? Cahilliği görüyor musun? Bak sahabe diyor ki neden daha Efendimiz'in cenazesi kalmadan bak halife seçiliyor? Biz korktuk ki Allah Resulü'nün yerine bir halife seçilip onun elinden tutup biat etmeden birimize ölüm gelir de Allah'ın huzuruna biatsız çıkarız diye korktuk diyor. İşe baksın. Ya o yeryüzünde halifem dediği sultanın elinden tutacaksın. Kendi kendine nasıl olacak bu iş? Bir yere gideceğin zaman hemen nasıl bir otobüs şirketinden bilet mi alıyorsun? Yoksa öyle elini cebine sokup türkü çağırarak gideyim mi diyorsun? Değil mi? Nasıl bilet alıyorsun otobüste? Her türlü izzet ikram var. Uyuyorsun, uyanık, rahatına bakıyorsun. Nasıl seni gideceğin yere götürüyor, değil mi?
İşte Allah'a nasıl varacaksın öyle kendi kafandan? Türkü çağırarak gidebilir mi şu kış gününde? Yolda başına bir iş mi gelir, kurt kuş mu yer yani? İşte bu işler böyle rehbersiz olmaz. O evliyalar diyor ki şuna bak, biz musibetin yolunu hacı yolu bekler gibi beklerdik. Neden? O musibetler onları yüceltiyor. Düşün İmam-ı Rabbani Hazretlerini böyle Hindistan Sultanı'nın bir hain veziri vardı diyor, şikayet etti. Mübareği içeri attılar düşün. 3 yıl suçsuz yere yattı. Tüm muritleri böyle ayaklanmak istedi. Kimisine rüyada gözüktü diyor, kimisine haber saldı. Sakın bir hareket yapmayın. Sultanımıza dua edin. Allah'ın öyle makamları vardır ki ibadetinen değil, o musibetlere sabırla oraya ulaşılır. Bak 3 yıl zindanda yattı. O vezir diyor kendi yeğenini hapishane müdürü tayin etti. Sırf mübareğe eziyet etsin diye orada işe baksan. O yeğeni o sultanın kerametlerini görünce diyor ona murid oldu. 3 sene hapiste ona hizmet etti. Kiminle dans ediyorsun sen? Ya. Hindistan sultanı baktı ki diyor o bir gerçek Allah dostu. Öyle söylenen gibi değil. Şuna bak, hapisten çıkarttı. 1000 altından oluşan bir kese verdi diyor. 1000 altın. Sarayında bir yıl misafir etti. Efendim askerlerime sohbet edin. Bak Hindular hep ineğe tapar orada. O bir yılda binlerce Hindu asker İslam'ına şereflendi. Musibet gibi görünen olayın arkasındaki hikmetlere baksan. Ya hani Allah buyuruyor, onun her sözü hak değil mi elhamdülillah? Sizin şer gördüğünüz şeylerde hayır vardır. Siz bilemezsiniz. Sizin hayır gördüğünüzde de şer vardır, onu da bilemezsiniz. Mevla ne murad etti? Elhamdülillah. Onun için Rabbimden, her şey Rabbimdendir yani. <coughs> Bak bunu izah eden çok güzel bir olay var da, bir dergahta muridin biri diyor, insanların hallerini böyle şeyhinden sordu, mertebelerini. O dedi ki diyor, evladım bak şimdi ben seni bir 3 kişiye göndereceğim. 3 tane isim verdi diyor. Onlar şimdi işte namaz vakti abdest alıyorlardır. Var üçünün de ensesine bir tokat vur habersiz. Onların tepkisini bana bildir dedi diyor.
Bu birinciye vardı diyor, ensesine bir tokat vurdu diyor abdest alırken. O nasıl hışımla döndü, o da buna bir tane tokat vurdu diyor. Allah Allah. Bak bu kısasa kısas yaptı. İkinciye vardı diyor, o da tam abdest alıyor. Bir tokat da ona vurdu diyor. O hiçbir tepki göstermedi diyor. Sadece bu Rabbimden de bu şamar acaba kimin elinden diye şöyle bir kendine tokat vurana baktı diyor, işe baksın. Ha, bu da yarım benim gibi. Üçüncüye vardı diyor. Ona da nasıl bir tokat vurdu diyor. Allah Allah. O ne karşılık verdi ne döndü baktı diyor. O işte tam olmuş murid elhamdülillah. Bu tokat Rabbimden dedi diyor. Kimin elinden olduğunun ne önemi var? Ha Suat bir vurdu ha falan vurdu yani. Ne değişir? Bak kemale ermiş yani. Şeyhine vardı diyor. Ne yaptın evladım? Efendim vaziyet böyle böyle. Birinci daha şeriatta diyor. Bak hemen sana kısas yaptı. Vurdun ya bir tane. İkinci işte daha tarikatın birinci basamağında. O biraz işin hakikatine varmış ama o tokadın Rabbinden olduğunu bildi ama diyor acaba kimin elinden geldi diye sana bir tane baktı diyor. Üçüncü tam kemale ermiş murit bak o diyor o tokadın Rabbinden olduğunu bildi. Sana dönüp bakmadı bile kimin elinden olduğunun ne önemi var. Biz hakkıyla Rabbimize teslim olsak o karanlık gecede kara taşın üzerindeki siyah karıncanın hareketini görür o sultan. Ben sizin sinelerde sakladığınızı biliyorum diyor. Ya biz öyle akıllıyız ya, biraz gözden ırattık mıydı işte. Kulü görmeyince Allah da görmüyor zannediyoruz. Ya. Hani Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini böyle Üftade Hazretleri çok severmiş de mübarek. Talebeleri de kıskanırmış. Neden onu şeyhimiz çok seviyor diye. Bir gün hepsinin eline bir tavuk vermiş. Bugün demiş evladım bir ziyafet çekelim. Yalnız bu tavuğu kimsenin görmediği bir yerde kesin getirin. Herkes koşturdu diyor. Kimi bir taşın arkasında, kimi kömürlükte hemen kesen getirdi. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ortada yok. Tavuklar pişti, sofralar kuruldu diyor. Millet karnını doyurdu. O tavuk koltuğunun altında öyle iki büklüm geldi. Evladım, ziyafet bitti, sen neredesin?
Verdiği cevaba bak. Sultanım diyor. Ben kimsenin görmediği bir yer bulamadım tavuğu kesmeye. Nereye vardıysam Rabbim beni görüyor. Görüyor musun? Ötekiler hemen ya kulu görmeyince Allah da görmüyor. Nasıl hemen kestiler? Allah seni görüyor. Her şeyde kayda alıyor. İşte nasıl gönlümüzü terbiye edeceğiz? Bir gerçek mürşidi kamile gönlünü bağlayacaksın ki o sultan seni bak nasıl hizaya sokuyor. Onlar demirleri altına çevirir o sultanlar. Bak Allah'ın peygamberi bile hikmet ilmine sahip bir zata teslim olmaktan imtina etmiyor. Biz neden ediyoruz? Bu devirde diyor evliya mı olurmuş? Hepsi tarihte kaldı. Vay anasını. Haşa, Allah'ı yalancı çıkarıyor. Kıyamete kadar benim veli kullarım eksik olmayacak diyor. Hadisi kutsi'de Allahu Teala, sen nereden çıkarıyorsun öyle? Bu devirde evliya mı olur? Devrin ne kabahati var? Sen kendine bak bir tane. Ya nefsi görüyor musun? Bak Yahudiler Tevrat'ta Efendimizin tüm hasletlerini bildikleri halde Allahu Teala Kur'an'da diyor ki bir babanın oğlunu bildiği gibi onlar Resulullah'ı biliyordu. Şuna bak, o kadar Efendimiz'i tarif etmiş ki. <coughs> Fakat bizden çıkmadı diye hasetliklerinden Efendimiz'i inkar ettiler. Şuna baksın. Dünya menfaatine işte her şey nasıl değişiyor yani. Allah muhafaza. Onun için hani Hazreti Yusuf buyuruyor ya, ben diyor nefsimi temize çıkarmam. O bana kötülüğü emreder. Nefis işte şeytanın arkadaşı yani. Fakat elhamdülillah yolumuz öyle bir güzel yol ki sultanların yolu. Mesela başka tarikatlarda nefsi öldürmeye çalışırlar. Böyle uzun riyazetlerle, oruçlarla yemekten içmekten kesiliyor, vücut takatsiz kalıyor. Bir şey yapmaya mecalın yok. Şuna bak, nefsi öyle iyice hırpalıyor. Halbuki bak Nakşi yolunda Şah-ı Nakşibendi Hazretleri diyor ki vücutta bir sultan var bak, ruh.
Bir de ceset var, hayvani ceset. Biz o ruhu diyor yücelttiğimiz zaman o hayvani ceset, nefis onun emrine girer. Vücudun istediği kadar güçlü olsun. Bir yanlışa düşürmez diyor o sultan. O vücudu idare eder o zaman. Hani onu aç bırakıp perişan etmeye gerek yok. İşte Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin o meşhur sözünün sırrı bu. Bizim yolumuzun sonu yolumuzun başında dürülmüştür diyor. Şuna bak, başka tarikatların varacağı en son nokta bizim başlangıç noktamızdır diyor. Ya bugün şu kapıdan giren başka tarikatta 40 yıl ibadet ederek alacağı mesafeyi o Bismillah oradan başlıyor. Neden? Yani işte ayin kudretine göre itibarın var. Efendimiz ne buyuruyor hadis-i şerifinde? Benim diğer peygamberlere üstünlüğüm neyse sizin de diğer ümmetlere üstünlüğünüz odur diyor. <coughs> O peygamberlerin serdarı elhamdülillah. Bak Allah bizi en son ümmet olarak yarattığı halde ümmeti Muhammed'den önce hiçbir ümmet cennete giremeyecek. Senin ümmetin diyor toprağın altında fazla kalmasın diye ben senin ümmetini en sona bıraktım bak Efendimiz'e muhabbetinden. Elhamdülillah. <coughs> Allah o sultanların izinden bizi ayırmasın inşallah. İsa aleyhisselam bir gün olanca hızıyla koşuyormuş demiş bir kardeşimiz. Onu gören bir kişi neden koştuğunu sormuş. O da ahmaktan kaçıyorum. Ahmaktan git bana mani olma ki kendimi kurtarayım demiş. Allah'ın peygamberinin bile kaçtığı ahmak kim oluyor? Açıklar mısınız demiş kardeşimiz. <coughs> Hani bir söz var. Akıllı dost, akıllı düşman cahil dosttan evladır diyor. Neden? O akıllı düşmanın ne yapacağını bilirsin. Ona göre tedbirini alın. Fakat cahil dost işte bu ahmak misali. O sana iyilik ediyorum diye sana zarar verir. Bak şimdi bir ayıyla, affedersiniz, bir avcının hikayesi var da nasıl güzel uyuyor. Böyle yiğit bir avcı varmış dağda avlanırken bir boğa yılanının ayıyı böyle sardığını görmüş. Boğup öldürecek. Yılanı öldürmüş, ayıyı kurtarmış yılanın elinden.
O günden sonra diyor o ayı nasıl can minnetiyle bak hele insanların göstermediği sadakati gösteriyor. Avcının peşini hiç bırakmaz oldu diyor. Nereye gitse peşinde. Bir hayvan saldırsa hemen onu avcıyı korur diyor. Ona saldırır. Vay anasını. Fakat aklı yetenler dedi ki diyor, arkadaş iyi hoş da sen bu ayıyla arkadaşlığına bir son ver. Ayıyla dost olunmaz işte bu bak ahmağla dost olmanın hesabı. Bir gün sana iyilik edeyim derken zarar verir. Ayının dostluğu olur mu? Avcı diyor dinlemedi onları. Yok siz bilmiyorsunuz. O beni herkesten koruyor. Nasıl sadık bana? İyi. <coughs> Günler geçti diyor. Avcı bir gün dağlarda dolaşırken yoruldu diyor öyle. Mağaranın girişinde öyle uzanmış uyuyor. Ayı da başında bekliyor diyor. Kimse ona zarar vermesin diye işe bak.